4 yılı en başarılı meclis üyesi. Çalışkanlığı, azmi ve gerçekleştirdiği çalışmaları ile halkın gönlünde taht kurmuş bir isim. Geçtiğimiz yıl en çalışkan siyasetçi ödülünü alan, bunun başarılı çalışmaları ile, bunu da başarılı çalışmaları ile İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi üyeliğine seçilen ve bu ünvanını sonuna kadar hak eden birini açıklıyorum. 2024 yılı en başarılı meclis üyesi ödülüne layık görülen Bahadır Altınkeser'i sahneye alkışlarınızla davet ediyorum efendim. Buyurun efendim. Çok teşekkürler. Efendim bu ödülü de ben ilahi sanatçımız kıymetli Murat Anlar Beyefendi'yi hızlı bir şekilde buraya alırsam kendisi takdim etsin. Bir güçlü alkış alabilir miyim? Bugün rengarenk bir izleyici portföyümüz var. Gerçekten katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Evet, kıymetli misafirler, bu önemli organizasyonu gerçekleştiren, bu kadar güzel insanları bir salona sığdıran, bu güzel insanları sahnede bizlere eşlik ettiren Gündem Ege ailesine, Gündem Buca ailesine, başta Bülent Gökten olmak üzere bütün ekip arkadaşlarına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, siyaset zor iş, Buca'da daha da zor iş. Demek ki biz yıllardır iyi izler bıraktık, iyi işler bıraktık ki 2 yıl üst üste burada ödül alıyoruz, sizlerle birlikte oluyoruz. Bu benim için büyük bir onur, büyük bir gurur. Bu ödülü almamda emeği çok alan, iyi günde, kötü günde, dar günde, zor günümde yanımda olan başta ailem ve dava arkadaşlarıma ithaf etmek istiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. Çok da bir fotoğraf alalım. Buyurun Özlem Hanımcığım. Murat Bey size de çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.